Bir tane kız oyuncu bunu çıkardı diye 13 senedir halihazırda devam eden bir programın sunucusu neden bu konudan dolayı işinden oluyor? Ben bunu anlayamıyorum. İnsanlar hata yapabilir.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz mantığını yürütüp ya 15 13 tane kadın dediyse herhalde bir şey var demiş olabilirler.
Özür dilemiş. Ben çok son derece tacizkar, kötü davranan, kadının kadına kötü davrandığı, kadının kadına iftira attığı çoğu set biliyorum. Bir kere bile bir kadın iftirasından başka bir kadının işinden oldu mu? Sen yapabildin mi?
Ben atmam kimseye iftira.
İkimiz de televizyoncuyuz.
Ben atmam kimseye iftira.
Hayır, iftirayı geç.
Yani çok netim bu konuda yani.
Var olanı anlatıp,
Onu da ben tacizi macizi de anlatmam. Ben evet.
başka birinin işine sebebiyet verdin mi bir kadının?
Vermem çünkü ben hani benim ama şöyle
Niye biz kadınlar erkeklerin işinden edebiliyoruz da kadının işinden edemiyoruz?
onu da yapmadım ben. Ben ekmek parasıyla oynamam mesela. Ben asla bunu yapmam yani.
Tamam, o sensin.
O yüzden kendi üzerimden örnek veremiyorum.
Ben zaten senin üzerinden tüme varıyorum şu anda.
Yapamam. Hani yapamam ben yani.
Neden ben mesela gelip burada, mesela bugün Burak beni taciz etti dediğim an bir daha konuk alınmaz ama Pelin beni taciz etti dediğim zaman neden konuşmak üzerine toplanıyoruz?
Bilmiyorum.
Bütün erkekler işinden oldu. Kadınların yok sette beni dövdü dendi, yok bilmem ne dendi, o oldu bu oldu.
Bilmiyorum.
Ya hiçbir kadın bir erkeğe ilgi göstermiyor. Biz 2025 yılındayız.